Arkadaşlar merhabalar. İsmim Alperen Eskici. Uçuş öğretmeniyim. Bugün size Cessna yüz yetmiş iki G bir bin uçağında preflight checklist'in nasıl yapılacağı konusunda bilgi vermek istiyorum. Öncelikle sol üst köşede gördüğünüz, bakın, bir walk around tablosu. Walk around şu şekilde yapılıyor. Kısa bir özetleyelim. Öncelikle kokpit kısmından başlanılarak arka fuselage, daha sonrasında elevator, dikey stabilize, yine elevator'ımız, sağ kanadımızın fuselage, aileron, yakıt tankımız, motorumuz, ön kısımda pervane kısmımız, sol kanadımız, tekrardan aileron ve kokpitimize gelip oturuyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar, biz havacılıkta her zaman checklistlere tabiyizdir. Uçağımıza geldiğimiz zaman şu şekilde simülatörümüzden gösterelim. Uçağımıza geldiğimiz zaman ilk önce kapımızı açarak içeriden preflight checklistimizi almamız gerekiyor. Preflight checklistimizi aldıktan sonra sırayla başlıyoruz. Cabin checklist. Bakın, cabin checklist'te ne varmış ilk sıramızda? Pitot tube cover. Arkadaşlar, şu pitot tüpümüzdür. Buradaki kırmızı cover'ı çıkartıp arka koltuğumuza koyuyoruz. Daha sonrasında Operating Handbook available in the airplane. P O H'imizin arkadadır, genelde koltuğun arkasındadır. P O H'imizin uçağın içinde olduğunu kontrol ettik. Hemen alta indik. Garmin G bir bin Cockpit Reference Guide. Uçağımızda G bir bin olduğu için bunun e, reference guide'ın içeride olduğunu kontrol ettik. Airplane Weight and Balance kontrol ettik ve check olduğunu kontrol ettik. Daha sonrasında şöyle iç kısmımızı açalım. Şunlar da kapalı kalsın. Ben sizden önce bir kontrol amaçlı açmıştım. Daha sonrasında Airplane Weight and Balance, bunu zaten kontrol ettik. Parking Brake Set. Arkadaşlar, Parking Brake nasıl set ediyoruz? Öncelikle eşit bir şekilde parmak uçlarımıza basarak eşit bir şekilde parmak uçlarımıza bakarak kendimize geriye doğru çekip aşağı indiriyoruz. Bu şekilde parking brake set ediliyor. Control overlock arkadaşlar, bu da ee, şuradan göstereyim. Uçaklarımızda şu kısımdadır. Şurada delik vardır. Control overlock hareket yüzeyleri, aileron, elevator gibi hareket eden yüzeylerin rüzgarlı havalarda hareket etmemesini sağlama amacıyla takılan, önlem amaçlı takılan ee, demir bir çubuktur. Bu çubuğu çıkarttığımız zaman hareket eden yüzeyleri preflight yaparken hareket ettirebiliriz. O yüzden bunu çıkarttıktan sonra kesinlikle bakın şu sol ve sağ kısma koymuyoruz. Çünkü acil durumda bu e, demir parçası bize zarar verebilir. O yüzden her zaman arka tarafa koymaya özen gösterin. Daha sonrasında magneto anahtarımızın off konumunda olduğunu kontrol ettik. Avionic Switch bus bir, bus iki off konumunda olduğunu kontrol ettik. Master switch alternate battery side on. Alternate and battery side'ı on konumuna getirdik. Şimdi P F T ekranımızı bekliyoruz. P F T ekranımızın açıldıktan sonra yine fuel quantity left and right. Bakıyoruz. Şöyle yakınlaştırayım, daha net görün. Yakıt göstergelerimizin sol ve sağın full olduğunu kontrol ettik veya ne kadar doluysa onu kontrol etmeniz gerekiyor. Bir alt başlığa indik. Low fuel left and low fuel right annunciator check verify annunciator are not shown on P F T. Yani bir e, low fuel ikazının olmadığını kontrol ediyoruz. Aşağı indiğimiz zaman oil pressure annunciator check verify annunciator is shown. Bakın, oil pressure motor çalışmadığı için uyarı verdiğini gördük. Low volt'un uyarı verdiğini gördük. Low vacuum'un uyarı verdiğini gördük. Bunları e, P F T ekranımızda görmemiz gerekiyor. Sonrasında avionics switch bus bir kısmını şöyle biraz uzaklaştırayım. Bus bir kısmını açtık. Bakın, bus bir kısmını açtığımız zaman uçağın ön tarafından bir ses gelmesi gerekiyor. Fanın çalıştığını kontrol ettikten sonra avionics bus biri kapatıyoruz. Sonrasında bus ikiyi açıyoruz. Bus ikiyi açtığımız zaman arka taraftan fan sesinin geldiğini kontrol ettikten sonra tekrardan bus ikiyi de kapatıyoruz. Sonrasında uçağımızın pitot heat'ini açıp kokpitten dışarı çıkıyoruz ve e, pitot tüpe dokunarak ısındığını, yani bir icing condition başımıza geldiği zaman çalışıp çalışmadığını aslında kontrol ediyoruz burada. Çalıştık, sıcak sıcak olduğunu gördükten sonra tekrardan pitot heat'i kapatıyoruz. Low volt annunciator check. Arkadaşlar, low volt ikaz zaten yanıyor. Onu başta söylemiştim. Master switch alternate and battery side off konumuna getirdik. Elevator trim set for takeoff diyor. Elevator trimimiz nerede arkadaşlar? Burada. Bunu da takeoff konumuna getirdik. Sonrasında full shut off valve on. Bakın, şu full shut off valve değil. Bunu e, içerideyse on konumdadır. Dışarıdaysa off konumundadır. Fuel selector valve both. Şu an left'te kalmış. Bunu sağa doğru çeviriyoruz. Left veya right'ta genelde e, motor tuttuktan sonra bizi bırakıyoruz. E, Preflight checklist'te both'ta olduğunu kontrol etmeniz gerekiyor. Alternate Static Air Valve. Arkadaşlar, Alternate Static Air Valve'ımız hemen şurada. Bunu bakın şu şekilde yaparsanız açık konumda olur. İleri ittirirseniz e, kapalı konumda olur. İleride olduğunu kontrol ediyorsunuz. Fire Extinguisher. Arkadaşlar, burada da yangın söndürücünüzün e, genelde şurada simülatörde gösteremiyorum ama orta kısımdadır. Orta kısımda e, geçerli bir tarihte olması ve green arc'ta olduğunu kontrol etmeniz gerekiyor. Sonrasında artık kokpit kısmında işimizi bitirdik. Sonra artık empty diyor. Buradaki checklistimize başlıyoruz. Onun için de tekrardan e, kendimizi dışarıya alalım.
Şöyle yapalım. Kokpitten dışarıya çıktık. Dışarıya çıktıktan sonra ilk yapacağımız şey arkadaşlar e, bagaj kısmına bakmak olacak. Bagaj kısmının kapalı olduğunu kontrol ediyoruz. Kapalı değilse de anahtarımızı alıp kilitleyip tekrardan anahtarımızı içeriye koyuyoruz. Sonrasında yine bu yüzeyimizin fuselage kısmını kontrol ettik. Herhangi bir perçin atmış mı e, veya bir yapısal bir hasar var mı? Gözle bunları kontrol ediyoruz. Sonrasında biraz alışmak zaman alacak. O yüzden şöyle yapayım. Daha sonrasında da ön yüzümüzü kontrol ettikten sonra arka elevator kısmımıza geldik. Bunu da şöyle çevirebilecek miyim? Bakayım. Aynen. Elevator kısmımızda da elevator'ın rahat hareket ettiğini, menşetelerin, e, menşetelerin sağlam olduğunu kontrol etmemiz gerekiyor. Bakın bunu yukarıya ve aşağıya indirerek rahat bir şekilde takılmadan hareket ettiğini kontrol ettik. Sonrasında bakın buradaki dikey stabilizemiz. Burada altta kablo vardır. Bu kabloların menşetelerin sağlam olduğunu, ee, bir kopukluk olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Bunu da şu şekilde sola ve sağa getirerek rahat bir şekilde hareket ettiğini gördük. Sonrasında artık yine sağ taraftaki elevator'ımıza geldik. Buradaki elevator'ımızı yine aynı şekilde yukarı ve aşağıya getirerek rahat bir şekilde hareket ettiğini görmemiz gerekiyor. Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada kesinlikle bakın şu trim tab'tır. Ee, bu trim tab'a dokunarak yukarı aşağıya kaldırmayın. Ee, yapısını bozmamamız gerekiyor. Sonrasında artık bu tarafı da bitirdikten sonra yine buradaki fuselage'imizi kontrol ediyoruz. Şunu da şöyle yapalım. Flap'ımızı kontrol ettik. Daha sonrasında aileron'umuzu kontrol edeceğiz. Burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken önemli bir şey var. Şimdi biz bu aileron'ları hareket ettirmeden önce emniyet ikazı yapmamız lazım. Bunun sebebi de e, biz aileron'ları çevirdiğimiz zaman asimetrik çalışacaktır bunlar. Birisini aşağı indirdiğimiz zaman bir taraf yukarı kalkacaktır. Bu sebeple siz birini aşağı indirdiğiniz zaman diğeri yukarı kalkarken, örnek veriyorum, e, birisinin eli sıkışabilir. O yüzden emniyet ikazı yapıyorsunuz. Sonrasında bakın sağ aileronu yukarı kaldırdım. Sol aileronun aşağıda asimetrik çalıştığını gördüm. Daha sonra Tek aşağı indirdim. Sol aileronun asimetrik bir şekilde yukarı kalktığını gördüm. Aynı şekilde şu iç kısmında meştesini de kontrol etmeyi unutmayın. Sonrasında artık ön yüzümüze dönüyoruz. Bu kısmımızı kontrol ettik. Herhangi bir yapısal hasar, ışıklarımızın da bir e, sıkıntı olmadığını gördük. Burada tekerleğimizde şu anda e, görsel olarak gösteremiyorum. Fakat burada tekerleğimizle e, jant kısmının kırmızı bir çizgi vardır. Bunun align olduğunu kontrol ettik. Bir hidrolik sıvısı akıntısı olmadığını gördük ve balatanın yerinde olduğunu gördük. Sonrasında bakın, sağ ayağınız buraya, sol ayağınız buraya, sağ ayak buraya, sol ayak buraya. Şuradaki yakıt kırmızı e, yakıt kapağını açarak yakıtımızı gözle kontrol ediyoruz. Gözle kontrol ettikten sonra tekrar kapatıyoruz ve şurada arkadaşlar şöyle yapalım, şunu da, da geçirelim. Şurada arkadaşlar motor e, motor kapağını açıyoruz. Kapağı açtığımız zaman burada yağ çubuğu vardır. Yağ çubuğunu sola çevirerek açıyorsunuz ve e, yağın yeterli oranda olduğunu görmeniz gerekiyor. Bu oran sekiz kuarstır. Genellikle e, gün sonunda teknisyen arkadaşlarımız bu e, kuars yağımızı doldurur. Sabah da ilk sortide kontrol edilir. Motor sıcakken genelde kontrol edilmez. Fakat ben kendi öğrencilerimde şunu söylerim her zaman. Motor sıcak dahi olsa kaput kısmını açın ve gözle bir akıntı olmadığını, bir yanık kokusu gelmediğini kontrol etmenizde her zaman fayda var arkadaşlar. Şöyle yapalım. Daha sonra ön yüzümüze geldik. Ön yüzümüzde pervane kısmımızda şöyle elle dokunun. Bir çatlak vesaire var mı? Onun dışında havalandırma deliklerinde e, bir tıkanıklık, pislik veya gözle görülür rahatsız edici bir durum varsa bunu da görmeniz gerekiyor. Hava filtresinde bir tıkanıklık olmadığını görüyoruz ve şurada bakın şurada bir demir vardır. Şöyle göstereyim. Bunun minimum dört parmak olması gerekiyor. Eğer dört parmağın altındaysa da teknisyene söyle, söylemeniz ve e, ona göre müdahale edilmesinde fayda vardır. Geldiniz. Tekrardan sol ayağınız buraya, sağ ayağınız buraya. Üste çıktınız. Şuradan da tutmanız gerekiyor. Burada e, yakıt kapağını açtıktan sonra yakıtı görsel olarak görüyorsunuz. Gördükten sonra artık burada da işimiz bitti. Geldik. Buradaki yüzeyimizi kontrol ettik. Yine aynı şekilde şöyle yapalım. Buradaki aileronumuzu kontrol ediyoruz. Yine aynı şekilde emniyet ikazı yapıyoruz. Bakın şöyle aşağı indirdik. Diğer tarafın asimetrik çalıştığını gördük. Diğer tarafa kaldırdık. Asimetrik çalıştığını gördük. Ve meşteyi kontrol ettik. En sonda tekerleğimizi kontrol ediyoruz ve uçağımıza bağlanıyoruz. Uçağımıza bağlanırken de arkadaşlar bakın.
Şöyle yapayım. Sol ayağımız burada. Sağ ayağımızı içeri atarak giriyoruz. Sol ayağımızı sondan içeriye koyuyoruz. Genel olarak preflight checklist bu şekildedir. Ee, yine bir sorunuz olursa yorum yazarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Hepinize iyi günler arkadaşlar.